Merhaba çocuklar. Bundan sonra videolarda buluşacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplama işlemini önce bir hatırlayalım. 5 artı 3 eşittir 8. Çok basit bir toplama işlemi var tahtada. Ve bunların her birinin bir ismi vardı. Onları da bir hatırlayalım. Toplanan, toplanan, toplam. Toplama işlemi sizin gibi canı sıkılmış ve bir oyun oynamak istemişler. Acaba ne oyun? Bilen var mı?
Saklambaç.
Bence de saklambaç oynamaya karar vermişler. Bakın nasıl oynamışlar. Toplananlardan bir tanesi saklanmış. Bir kutu var ve arkasında saklanmış. Hemen yapalım. 5 artı kutu eşittir 8. Siz hemen tahmin ettiniz kutunun arkasındaki sayıyı ama bir de biz bulmaya çalışalım. Nasıl bulacağız şimdi kutunun arkasındaki sayıyı? 5 elimizde. 5 ile bu kutudaki sayıyı topladığımızda 8 etmesi lazım. Hadi bulalım onu. 5'in üzerine devam ediyoruz saymaya. Kaça kadar? 8'e kadar. 5, 6, 7, 8. Neymiş kutudaki saklanan sayımız? Duyuyorum sesinizi. 3.
3.
<laughs> Harika. O zaman hemen yazalım. Kutumuzda saklanan sayıyı bulduk. Hadi hemen bir örnekle devam edelim. Sayımız ne olsun, ne olsun, ne olsun? 7 olsun. Artı bir kutumuz var yine. Toplananlardan bir tanesi saklanmış. Eşittir 11 olsun. Bulmaya çalışalım bakalım. 7 elimizde. 7 ile kutudaki sayıyı topladığımızda 11'i bulacağız. Bakalım saklanan sayıyı bulabilecek miyiz? 7 elimizde. Tuttuk cepte. Üzerine 11'e kadar saymaya devam ediyoruz. 7, 8, 9, 10, 11. 11'i bulduk. Kaçmış peki saklanan sayımız? 4. Harikasınız. Bir örnek daha verelim. Biraz daha sayımızı büyütelim. Ya da kutuların yerini değiştirelim en güzeli. Önce kutu gelsin.
Artı 5 olsun. Eşittir sayımız 15 olsun. Hadi bulalım bakalım. 5 cepte, 5 elimizde. Şimdi ne yapacağız? Kutuda saklanan sayımızı bulmak için 15'e kadar saymaya devam edeceğiz. 5'in üzerine devam ediyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kaçmış peki kutudaki saklanan sayımız?
10.
10. Harikasınız. Hemen yazalım. Aferin size. Harikasınız. Benim verdiğim ödevleri de yaparsanız süper olacak. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.